Herkese selamlar arkadaşlar. Bir dersimizde daha birlikteyiz. Bugünkü dersimizde TEOG konularından doğrusal ilişkiler, doğru grafiklerini göreceğiz. Öncelikle doğrusal ilişkinin ne olduğundan bahsedelim. Burada çok çalışkan bir arkadaşımız var, Ali. Biliyorsunuz ki matematik sorularının vazgeçilmez ismidir Ali. Senden çalışkan olmasın, gayet çalışkan bir arkadaş ve matematik konusunda da çok ısrarlı. Şimdi matematik çalışmaya başladığında bir saatte elli soru çözüyormuş. Saat üçte çalışmaya başlamış. Başladığında başlangıçta kaç soru çözmüş? Sıfırla başlar değil mi soru çözmeye? Daha sonra saat dört olduğunda artık elli soru çözdüğüne göre saat dörtte bir saatte elli soru çözdüğü için saat dörtte elli soru. Saat beşe geldiğinde iki saat geçmiş oluyor. Kaç soru çözmüş olur? elli soru daha çözmüş olacak. Artı elli. Kaç soru çözmüş olacak? yüz. Saat artık altıya geldiğinde bir elli soru daha çözmüş olacak. Ne olacak? yüz elli. Şimdi baktığımızda Ali'nin ders çalıştığı saatlerle saatle soru sayısı arasında düzgün bir ilerleyiş var. Biz buna doğrusal ilişki diyoruz. Saatle soru sayısı arasındaki ilişki doğrusal ilişkidir diyoruz. Baktığımız zaman nasıl artıyor? ellişer ellişer düzenli bir şekilde artıyor. Şimdi bir de burada saat mi bağımlı değişkendir yoksa çözdüğü soru mu bağımsız değişkendir diye bir düşün bakalım. Şimdi kim kime bağlı? Şimdi Ali ders çalışmasa da bu saat akmayacak mı? Zaman ilerlemeyecek mi? İlerleyecek değil mi? Saat bağımsız bir şekilde ilerliyor. O zaman saate bağımsız değişken diyorum. Ama ders çalışma soru sayısı neye bağlı? Geçen buradaki bir saat boyunca elli soru saate bağlı olarak artıyor. O zaman çözdüğü soru sayısına da ne diyorum? Bağımlı değişken diyorum. Şimdi sorularımıza bakalım. Soru üzerinde biraz daha. Çok tatlı bir arabamız var. En sevdiğim renk. Şimdi bu tatlı arabamız saatte otuz kilometre yol gidiyormuş. Şimdi bir saatte otuz kilometre yol gidiyor. Bu arabamızın zamanla yolla alakalı arasındaki ilişkiyle alakalı tablosunu ve grafiğine bakalım.
Şimdi bu tatlı arabaya bindik. Bir saat yol gittik. Bir saat yolda aldığımız mesafe otuz kilometre. Biz bu arabayla iki saat yol gittik. otuzla yavaş yavaş bir otuz daha ilerledik. altmış. Daha sonra üç saatte bir otuz daha ilerledik. Ne oldu? doksan kilometre. Şimdi aradaki ilişkiyi anlıyorsun değil mi? bir saatte otuz gidiyorsa iki saatte kaç gidiyor? altmış gidiyor. üç saatte kaç gidiyor? doksan gidiyor. Bu şekilde ilerliyor. Ve ben geçen zamana x saat desem, biz bu arabamızla x saat boyunca yol aldığımızda mesafe ne kadar olur? otuz çarpı x değil mi? Şimdi sıralı ikili dediğimiz şeye bakalım. Geçen süreye ben x dersem, alınan yola da y dersem, x ve y sıralı ikilisini hatırlıyorsun değil mi? Şimdi sıralı ikilileri yazarken ne yapıyordun? Önce x'i yazıyordun. X'imiz burada nedir? bir. Sonra neyi yazıyordun? Hatırladın mı? Y'yi yazıyordun. Y'miz burada ne? otuz. Yani aldığı mesafe. Devam ediyorum. Alttaki sıralı ikiliyi yazıyorum. Geçen süreye x demiştim. iki. Alınan mesafe altmış. Sıralı ikilim ne? ikiye altmış. Devam ediyorum. Sıralı ikiliyi yazıyorum. üçe nedir? doksan. Böyle böyle ilerleyecek. O zaman şöyle diyebilirim. X virgül. Buna y de diyebilirim ama y de neye eşit? otuz x'e eşit. Görmemiz açısından daha net x virgül y diyelim. O da eşit zaten. Şöyle gösterebilirim. Neydi? otuz x. Şimdi aradaki ilişkiye bakalım. Geçen süreyle alınan yol nasıl bir ilişki görünüyor? Bak bakalım oradan görüyor musun ilişkiyi? bire otuz, ikiye altmış, üçe doksan. Şimdi bir ile otuz arasındaki ilişki otuz birin nesi? otuz katı. birin otuz katı. Aynı şekilde altmış için ne diyebilirim? ikinin nesi? otuz katı değil midir altmış? doksan için ne derim peki? üçün nesi? otuz katı. Aynı şekilde otuz x nedir x'in? otuz katı. O zaman aradaki ilişki otuz x ne, de, ne dedik? X'in otuz katı dedik. Şunu söyleyebiliyorum o zaman, bak şurada bir şeyden bahsettim. Şimdi onu güzelce gösterelim. Denklem kurmak dediğimde doğrusal denklem. İşte buradan aradaki ilişkiden çıkan şey. Doğrusal ilişki kimle kim arasında? Süreyle yol arasında doğrusal bir ilişki var. Bu doğrusal ilişkinin denklemi de bak şu: y eşittir. Çok kolay, şuradaki ilişkiyi buldun ya, otuz çarpı x yapıştırıyorsun, bu kadar.
Y eşittir otuz x dediğimiz bu sorumuzun doğrusal denklemi. Ne kadar da kolay Allah'ım. Bir de grafiğine bakalım. Grafiği de çok zevkli. Buradan alıyorsun, hop buraya yerleştiriyorsun. X, Y düzlemi. Şimdi X ne dedik? Şurası X. Hatırlıyorsun değil mi bunları eski derslerden? Burası X ve burası ne? Y değil mi? Biz X'e ne dedik? Geçen süre. O zaman bak şunu diyebilirsin artık değil mi? Buraya geçen süre diyebilirsin. Buraya da ne diyebilirsin? Alınan yol diyebilirsin. Şimdi geçen süre işaretliyorum birken aldığı yol ne bunun? otuz değil mi? O zaman burada bire otuz, şurası otuz olsun. Noktayı buldum. bire otuz noktası burası değil mi? İşaretlemeyi hatırlıyorsun. Şimdi bire otuzu işaretledim. ikiye kim geliyor? altmış. altmış da şurada bir yerde olsa işaretledim. üçe ne geliyor? üç. üçe doksan da şurası olsa doksan işaretledim. İşte bu sıralı ikilileri burada işaretledim. Grafiğimi çizerken bak yaptığım şey sadece şu. Buradan başlıyorum. Neden buradan başlıyorum? Araba durduğu için sıfırdan başlıyor. Değil mi? Buradan başlıyor araba. Sıfırdan tutuyorum. Hop bu noktaları birleştiriyorum. İşte bu kadar kolay. Grafik çizmek. Aman Allah'ım, çocuk oyuncağı. Şimdi bir de sıfırdan başlamazsa ne yaparım hocam diyorsun. Ona bakalım ne yapalım. Başlangıçtaki boyu on santimetre olan bir fidan her ay üç santimetre uzuyormuş. Fidanın boyunu şimdi bak böyle göstereceğim. Başlangıçtaki süre bir ay iki ay diye göstereyim. Böyle gidiyor x ay şeklinde. Boyu birinci ay ne kadar uzar? Şimdi e, başlangıçta bunun boyu sıfır. E, geçen süre sıfır pardon, başlangıçtaki boyu ne? on. Şuraya başlangıçta sıfır süreyken on diye belirtiyorum. Şimdi her ay üç santimetre uzuyormuş. E, o zaman birinci ayda bu ne kadar uzamış olacak? üç çarpı bir ay geçti. Artı zaten başlangıçta bir on santimetre boyu vardı. Onu da ekliyorsun. Bak bu başlangıç boyu olsun. Görüyor musun? Şurada ufacık bir fidan. on santimetre. Şimdi bu birinci ay olsa. Bak hizalı al burayı, hop burası on santimetre zaten. Kaç uzuyordu? üç uzuyordu. Burası da üç uzamış olsa birinci ayda ne kadar uzamış olur? on üç.
İşte bunu bu şekilde yazman gerekiyor. iki ay geçtiğinde üç çarpı iki artı on şeklinde yazarsın. İşte bu aradaki ilişkiye bakacağım. Sıralı ikiliyi yazarken önce kimi yazıyorum? Süre. bir virgül diyorum. Burası ne çıkıyor? on üç. Yazdım. Sıralı ikiliyi yazıyorum. iki virgül. Buradan ne geliyor? üç kere iki altı. altı, on daha on altı, hop yazdım. Bu şekilde aynı örüntüyle devam edecek. Şimdi ilişkiye baktığımda nasıl bir ilişki var? Burada on üç birin üç katından on fazla değil mi? üç katının on fazlası. İşte bak aradaki ilişki. on altıya bak. iki için üç katının, görüyorsun burada üç katının on fazlası. Neden on fazlayı sonradan ekliyorum? Çünkü başlangıçta bunun bir boyu var. Bak buradan şimdi doğrusal denklemi çıkaracağız. Denklem için boya ben y dersem, buna x diyoruz, buna y diyoruz ya genelde. Şimdi buna y diyorum. Y eşittir diyeceğim. Aradaki ilişkiyi bak burada bulmaya çalıştım. Neydi? Şuna x dediğim zaman y desem buna. Y'yi yazarken nasıl yazacağım? X'in üç katının nesi? on fazlası. Neden? Çünkü başlangıçta bir on var. Bunu hep şurada gördün. Ne yapıyorum? Üstüne ekliyorum. Şu üçte üç çarpı x'te nedir? Her ay bu x her ay değişen süre, zaman, ay. Bunun üç katı. Şimdi burada bağımlı değişken kim? Bağımsız değişken kim? Bağımsız değişken x. Geçen ay değil mi? X. Ben süre, bu fidan uzasa da uzamasa da o ay süre geçiyor. Bağımsız. E o zaman y nedir? Boy. Boy kime bağlı? Geçen süreye bağlı. O zaman bu bağımlı değişken. Bak bağımlı. Buna da ne diyorum? Bağımsız değişken. Kafasına göre değişken. Bağımsız. Ama bu neye bağlı? X'e bağlı. Şimdi aynı şekilde hemen hızlıca grafiğini çiziyorum bunun. Çok uzatmayacağım. Şimdi sıralı ikililer, ikililerden yola çıkıyorsun. biri on üç. Burası bir olsun. on üçü burada şöyle hizalayalım. on üç olsun. İşaretledim. ikiyi bulayım. Burada geleyim hizalayalım. on altı olsun mesela şurası işaretledik. Yapacağım şey burada bak şuna dikkat ediyorsun. Fidanın başlangıçta bir boyu var değil mi? Bak bir boyu var. Kaç boyu? on. on burası olsun. on üç burası olsun. on altı burası. Şimdi başlangıçta boyu olduğu için sıfırdan başlayamazsın sen. Bak başlangıçta bunun bir boyu var. O zaman nereden başlayacaksın? ondan başlayacaksın. on santimetreden hop bu şekilde çizdin. Sıfırdan başlatmıyorsun. Çünkü bak topraktan gelmiyor. Daha bunun on santim boyu var başta. O yüzden oradan başlaman gerekiyor. Şimdi gelelim doğru grafiklerine.
Doğru grafiklerinde de şimdi x eksenine paralel denklem bu, y eksenine paralel denklem bu. E bunu böyle ezberlemek sıkıntılı değil mi hocam? Ya sıkıntılı tabii ki de, ezber yapmaya ne gerek var? Ezber yapmayacağım da ne yapacağım? Şöyle y eşittir, bir örnek verelim. Eksi ikinin doğrusunu çizelim. Şimdi doğruyu çizerken denklemi bul. Y eşittir eksi iki. Eksi iki nerede arkadaşım? Bak gel buraya. Eksi iki burada değil mi? Burada. Eksi burası. Eksi iki y'yi buldum. Doğru grafiği de doğru denklemi. Özür diliyorum. Grafiği değil mi bu? E doğru grafiği hocam. E ne yapacaksın o zaman? Noktayı işaretlediğin yerden bak hop buradan bir doğru çiziyorsun. İşte bu. Y eşittir eksi iki grafiği. Şimdi bir örnek daha verelim. Mesela y eşittir ne olsun? beşin grafiği olsun. Y eşittir beş nerede? Burada bir yerde hocam. E şimdi sen bunun grafiğini nasıl çizeceksin? Hop. Y eşittir beşten geçecek. Şimdi sen buna baktığında yorumlayabilir misin? Yorumlarsın. Ne dersin? Bu grafik x eksenine paralel dersin. Y eksenini de dik kesiyor dersin. Ezberden söylemezsin. Şimdi aynı şeyi burada da yapalım. X eşittir ikinin grafiğini çizelim. X iki noktasını bulursun. Hop çizersin. Bu kadar. Aynı şekilde x eşittir eksi üç olsun. Eksi üçü bulursun. Hop çizersin. Artık yorumlarsın. Ne dersin? Y eksenine paralel dersin. Hiç ezberlemene gerek yok. Şimdi orijinden geçen doğrular için orijin neresiydi? Aha, tam da burası. Şimdi bir tane örnek üzerinden gösterelim. Y eşittir iki x'in diyelim ki grafiğini çizelim. Şimdi ben sıfır diyeceğim x'e. X'e sıfır dediğimde y'si ne olur? X sıfır olunca y'si de sıfır olur. Şimdi birkaç değer vereceğim. En küçük nedir? bir. X'e bir verdiğimde y'si ne olur? iki olur. Bir de ne verelim? Eksi bir. X'e eksi bir verdiğimde y'si ne olur? Eksi iki olur hocam. Aferin. Şimdi ne yapacağım bak. Burada bulduğum noktalar var ya, noktalar. Ne bu? sıfıra sıfır noktası hop. Burası ne? bire iki noktası. Burası ne? Eksi bire bir, iki nok- eksi iki noktası. Bunları burada buluyorum. sıfıra sıfırı buldum. X bire iki noktası hop buldum, işaretledim. Eksi bire eksi iki noktası hop buldum, işaretledim. E son olarak yapacağım şey de bak şu. Bu bulduğum üç tane noktayı hop birleştir. İşte bu kadar. Bu kadar basit. Eksenleri kesen doğrularda da bak yapacağın şey şu. Direkt örnek üzerinden gidiyorum. Y eşittir iki x artı ne olsun? dört olsun. Şimdi yapacağın şey şu. Eksenler dediği y ekseni var, x ekseni var. Şimdi kestiği yerleri bulacaksın. Nerelerde kesiyor? Bak şimdi bulalım birlikte.
Şimdi y eksenini kestiği noktayı bulmak için x'e sıfır vermen gerekiyor. X eşittir sıfır. X eşittir sıfır dediğinde y ne olur? sıfır dersek dört gelir. X sıfır, y dört neresi? Hop işaretle bak. Burası. İşte burası. Daha sonra y'ye sıfır değeri veriyorsun. Ne olur? sıfır eşittir iki x artı dört. dördü bu tarafa attın. Eksi dört. X de buradan ne geldi? Hop eksi iki geldi. Eksi iki, x eksi iki işaretliyorsun. Burası eksi iki, burası da dört. Demek ki bu grafiğim nereden geçiyormuş? Eksi iki ile dörtten geçiyormuş. X eksi iki, y'si de dörtten geçiyormuş. E ne yapacağım bundan sonra? Allah'ım ne kadar kolay. Sadece noktaları birleştiriyorsun. Dümdüz çiziyorsun. Benimki biraz yamuk olmuş olabilir. Sen onu daha düz çiziyorsun. Doğrunun grafiği oluyor. Şimdi sorularda nasıl çıkıyor biraz bakalım. Doğrusal denklemini y'yi x türünden yaz demiş. Şimdi bak senden kimi istiyor? Y'yi istiyor değil mi? Senden y'yi istiyorsa o zaman kimi istiyorsa onu yalnız bırakıyorsun. Yalnız bırak. Y'yi yapayalnız bırak burada. Şimdi y'yi yalnız bırakmak için başlangıçta şuradaki beş y alıyorum. Şuradaki eksi üçü karşıya atıyorum. At karşıya nasıl gider? üç. iki x'i karşıya at. Nasıl gider? Eksi iki x. Y burada nasıl yalnız kalır? Başındaki beşten kurtar. Nasıl kurtaracaksın? Her iki tarafı beşe böl. Hop böldüm. beşler gitti. Ne kaldı geriye? Y eşittir üç eksi iki x bölü beş kaldı. İşte bu kadar. Hiçbir şey yok. Şimdi iki y M noktası bu denklem doğru üzerinden geçiyormuş. Bak şimdi. Doğrunun üzerinden geçiyorsa eğer bu nokta şu doğruyu sağlıyor demektir. Buna dikkat ediyorsun. Nokta üzerinden geçiyorsa sağlıyordur. Sağlıyordur. Ne demek istiyorsun hocam? Bak bunu diyorum sana. Şurası x, burası y değil mi? Sıralı ikilileri hatırlıyorsun. X, Y dedik. E buradaki x gördüğüm yere iki yazacağım diyorum sana bak. Artı burada y gördüğüm yere ne yazacağım? M yazacağım. Çarpı m artı sekiz eşittir sıfır. Aman Allah'ım ne kadar kolay bir denklem çıktı. Buradan dört artı üç m artı sekiz eşittir sıfır. dört ile sekizi topla on iki. Artı üç m eşittir sıfır. üç m eşittir. Hop on ikiyi karşıya attım. Eksi on iki. Her iki tarafı üçe böldüm. M eşittir. üçe böldüğümüzde gösterelim. Hop ne geldi?
Eksi dört geldi. Şimdi bak aynı şeyi burada gel uygula. Doğrusu üç x artı k doğrusu eksi iki bir noktasından geçiyormuş. K nedir diyor. Noktadan geçiyorsa ne dedik? Bu nokta bu doğruyu sağlıyordur dedik. E sağlıyor ne demek hocam? E yerine yaz demek. Yaz yerine. X gördüğün yere burası x, burası y. Y gördüğün yere bir yaz. X gördüğün yere de eksi iki yaz. Hop bu kadar. Ne geldi buradan? bir eşittir. Eksi altı artı k. Bunu bu tarafa at. Hop attık. Y, k ne geldi buradan? yedi. Şimdi doğrusu şu doğruyu vermiş bana soruda. Eksenler arasında kalan bölgenin alanı diyor doğruyla. Ne yapmam lazım? Önce bu doğruyu grafikte yerleştirmem lazım. Nasıl yapıyordum? Eksenleri kestiği noktaları bulacağım. Hangi noktalardı? Hatırla biraz önce ne yaptık? X'e sıfır dedik, Y'yi bulduk. Y'ye sıfır dedik, X'i bulduk. X'e sıfır de, hop dedik. Y buradan ne gelir? üç y eksi on iki eşittir sıfır. Y de buradan eşittir dört geldi. Y dördü hemen işaretle. Bulduğun şeyi hemen işaretle. Daha sonra Y'yi sıfırlıyorum. X'i bulacağım. X'i iki x sıfırladım. Hop gitti burası. Eksine kaldı. on iki eşittir sıfır. on ikiyi karşıya attım. iki x eşittir on iki. Her iki tarafı ikiye böldüm. X de buradan ne geldi? altı geldi. X altıyı işaretledim. Bak hemen ne yapacağım? Allah'ım en eğlenceli kısım. Hemen noktaları birleştiriyorum. Ve doğrumu çizdim. Şimdi bana diyor ki burada eksenlerle arasında kalan alan neresi? İşte tam da burası. Eksenler çünkü neresi? Burası. Şimdi burada da ne yapacağım? Üçgenin alanını bulacaksın. Bak burası ne bir üçgen. Buradaki mesafe ne? dört birim. Buradaki mesafe ne? altı birim. Üçgenin alanı neydi? İki kenarı çarpı ikiye bölüyorum. Dik kenarlar çarpı bölü iki. Dik kenarları çarptım yirmi dört. ikiye böldüm. Ne geldi? Alan on iki geldi. Şimdi sorularda bazen şu tarafı tabii şimdi pozitif çıktı. Bu tarafta eksili olan taraflarda da veriyor. Bak bazen şuna takılıyorsun. Diyorsun ki ya hocam burada eksi altı mesela. E mesafeyi alırken nasıl alacağım? Yavrucuğum uzunluklar negatif olmaz zaten. O yüzden mesafeyi alırken burada da alsaydık ne diyecektik? altı birim diyecektik. Eksisi artısı kafanı karıştırmasın. Uzaklık mesafe dediği zaman sadece nedir? Orada pozitif bir sayı olarak alırsın orayı. Ee, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere diyeceğim ama son kez yorumlarda özellikle selam isteyen arkadaşlarımızdan Mert'e selam söyleyelim. Yanılmıyorsam Mert Özay arkadaşımız yorumlarda selam istediği için ona da selam olsun. Görüşmek üzere arkadaşlar.